on on altı sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi dört. Rakıya devam. Rakı şeftali keyfi. Of, yoruldum be. O pancar motoru. Heh. Dayımın çocuğu bu da. Motora gidiyor. Motorda bu ağacın altında. Ha. Dayımın oğlu gidiyor. Ha. Motorun başına geldi. Birinci mekandayım. Onun tarlasıyla benim tarla sulanıyor. Yoruldum be. Tulumbayı çeke çeke. Of. Rakıya devam. Sağlığınıza.